Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere arabanızda şu şekilde bakın. Yani farklı işaretler olabilir, ona çok takılmayın. Radyatörünüzdeki su miktarının azaldığını gösteren bir işaret bu. Bu işaret ne manaya geliyor? Mesela radyatörü falan kontrol ettirdiniz. Su kaçağı var mı diye baktınız. Fakat görünürde su kaçağı yok. Tamirciye gittiniz. Tamirci de dedi ki ya o sızıntıyı bulmak zordur vesaire. Arkadaşlar o iş öyle değil maalesef. Eğer aradınız, araştırdınız ve su kaçağı bulamadıysanız muhtemelen L P G regülatörünüzde sorun var demektir. Regülatörün bir yerinden su kaçırıyordur. Bundan dolayı bu işaret yanar ve belli aralıklarla kontrol ettiğinizde aracınızda su miktarının azaldığını görürsünüz. Contadan kaçırır, hortumdan kaçırır, bakmak lazım. Şimdi bakalım hep beraber. Bizde de su azalması var tabii ki. Şimdi araca su koyduğumuz yer burası. Yani şu anda motor sıcak, o yüzden açmayacağız. Motor sıcakken açılmaz. Açtığımızda da su miktarının belli bir seviyenin altına düştüğünü görürüz. Bu genelde kullanmayla ilgili. Yani şöyle, mesela araba durduğu yerde su eksiltmez. Bir ay binmeyin, eksiltmez. Ancak kullanırsınız, ondan sonra su eksiltmeye başlar. Regülatör dediğimiz zaten bu. Mesela buraya markasını yazmışlar, Atiker. Siz de kendi regülatörünüzü kolayca bulabilirsiniz. Görüntüsü bu. Kaçak yerleri genelde bu boğazlardan oluyor. Yani motor çalışmazken bunu bulmak biraz zor. Neden? Çünkü sistem içerisinde su devir daim edince sızıntı oluyor muhtemelen. Bundan dolayı zaten çalışırken su eksiltme oluyor. Ve uzun vadede genelde bir anda eksilmez su. on gün arabanız yatar, hiçbir şey olmaz. Yola çıkarsınız, su eksiltir gibi. Zaten alttan kontrol ettiğinizde de su kaçağını göremezsiniz. Çünkü akmaz, buharlaşır gider. Bakın mesela bizim şu hortum oynuyor yerinde, dönüyor. Gördüğünüz gibi. Burada bir gevşeme olabilir. Şu hortumlar da yine keza. Şurada bir hortumumuz var. Buralar kontrol edilecek. Şunlar iyi ama şu biraz gevşek. Bir de bu L P G regülatörlerinin bakım periyotları var. Yani iç contası vesaire değiştiriliyor, bakımdan geçiyor. Kimisi uğraşmamak için regülatörü komple değiştiriyor. beş yüz altı yüz lira, yedi yüz lira gibi fiyatı var. Ama malzemeleri alınarak da bakım yapılabilir ve su kaçağının önüne geçilir. Motor susuz kalır, sensör çalışmaz, bilmezsiniz. Bir anda motoru kucaklarsınız arkadaşlar. Yani biz bu regülatörü söker miyiz? Sökeriz herhalde. Tamirini veya işte iç parçaların değişimini yaparız. Böyle bir bilgi vermek istedim. Eğer aracınızda sebebini bulamadığınız su kaçağı varsa ve aracınız L P G'li ise bu regülatörü de baktırın. Kolay bir şekilde bir yeri sıkarak da bu sorunu çözebilirsiniz. Yani şu benim hiç kafama yatmadı. Resmen fır dönüyor hortum. Sıkılmamış. Bunu bir sıkacağız. Sonra devam edeceğiz. Easy mi? Easy tabii ki de. Videomu burada son veriyorum arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.